Utkan T V'den herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet. Şimdi Macaristan Kecskemét'teyiz. Bakalım Macaristan Kecskemét'te dönel kavşak, yani göbekte kim kime yol veriyor, kim duruyor? Bakalım efendim. Evet. Macaristan'da dönel kavşağa geldiğiniz zaman göbeğe bakın, önümüzdeki araç hemen frenini attı. Göbeğin içindeki araca yol verdi. Şimdi bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Göbeğin içinde kim varsa ona yol vermek zorundayız. Bu <coughs> Ama gel gelelim Türkiye'de kim kaparsa. Bakın bekliyoruz göbekte.
Utkan eSIM ile internetiniz sessizce erimez, ne harcarsanız sadece o kadar gider. Memlekete giden yol uzun, hasret büyük. Ama artık sıla yolunda sevdiklerin hep yanı başında. Avrupa'dan Türkiye'ye doğru yolculuk yaparken internet sıkıntısı yaşama, bağlantın hiç kopmasın. Utkan eSIM ile her adımda kesintisiz iletişimde kal. Yolculuğun keyfini yaşa, sevdiklerine her an yakın ol. Utkan eSIM. Mesafeler anlamını yitirir, bağlantı sınır tanımaz. Bağlan, konuş, kavuş.
Şimdi biz geldik sıraya. Göbek boş, geçiyoruz. Bakın şimdi şu araba canı isterse duracak. Durmazsa ben ayağımı gazdan kesmem. Mesela bakın yayaya yol veriyor. Bu da aynı şekilde. Durmak zorunda. Durmadığı zaman ben ayağımı gazdan hayatta kesmem. Gider vururum. Ne olur ondan sonra? Benim arabamı yaptırır. Onun sigortası da ayda yüz elli ödüyorsa sigortası ne olur? yüz altmış olur, yüz yetmiş olur, iki yüz olur. Masraf neyse. Şimdi dönelde dönmeyelim dedik. Buradan bir U dönüşü yapalım dedik. Tekrar girelim dönele. <coughs> Evet, buradan tekrar Lidl'dan giriyoruz. Hadi geç bakalım. Hadi geç. Belki görmeyebilir. Şimdi bakın tekrar dönele giriyoruz. Önümüzdeki seyahatçi ne yaptı? Bakın gelir gelmez hemen bekledi. Tabii yayalara da bakmak gerekiyor. Ha, burada ne yaptık? Önümüz boşaldı, hemen daldık. Evet, bakın bu adam bekliyor.
Teslacı mı bu? Bekleyecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mercedes bekleyecek. Biz de döndük ama bak gel gel fren fren atma gel istersen. Abi biz de abarttık ama bir dönüş daha yaptık. Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz. Çıkarken de hemen bakıyoruz. Çünkü sağdan bisikletli kadın geliyor. Evet, ona da yol vermeliyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Neymiş? Macaristan'da da dönerler, dönel kavşak yani göbek kurallarına herkes uyuyormuş. Bu Bulgaristan'da da aynı, Romanya'da da aynı, Hırvatistan'da da aynı. Her yerde aynı. Yalnız bizim Türkiye'de kim kaparsa, yok böyle bir şey olamaz. Sürücü kursları öğretmiyor mu bu tabelaları? Ben anlam veremiyorum. Şahsen ben Türkiye'de de basarım gaza. Gitsin uğraşsın. Türkiye'deki araçlarda yok efendim kaza yapmış, yapmamış, elli düşer, yüz düşer. Benim için daha iyi. iki bin altı model araba gider serviste yenisiyle değiştiririm. Mis gibi. Yani neyse. Türkiye trafiği dediğimiz zaman sinir katsayılarımız artıyor maalesef. Avusturya polisi veya Macar polisi, Romanya polisi Türkiye'de görev yapacak fazla diye bir yıl yüzde seksen ehliyetini alır. O derecede. Çünkü hiç kural tanıyan yok. Ha şimdi cezalar geldi de uyanlar var. Neyse efendim, herkese hayırlı günler diliyoruz.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.